Sevgili arkadaşlar, burada yine yeni yumurtaya gelmiş bir arımız var. Çok şükür bu sene hiçbir arımızda fire vermedik. Yani çıkan bütün analar çiftleşip geldi. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Zaten bu videoyu da onu çekmek için anlatıyorum. Şu anaya bakın arkadaşlar. Yine yerli arımız. Ya şunun güzelliğine bakın kızım ya. Ana kendini anlatıyor zaten. Utandı utandı çekiyoruz. <laughs> Şu anaya bakın arkadaşlar. Bir saniye, şunu bırakalım yerine. Bir saniye arkadaşlar, bir konu anlatacağım size. Evet, bunu ben düzenlerim biraz sonra soğumasın. Hem video çekip hem anlatamıyoruz. Biraz da onu ben düzenlerim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın şöyle söyleyeyim size. Burada bu kadar arı var. Sayısı önemli değil. Burada bu kadar arı var. Yani arılığım benim şu anda arıyla dolu. Yalnız bu sene, özellikle bu sene, çünkü ben hiçbir yabancı arı burada bırakmadım. Tamamen bunlar benim kendi yerli arılarım. Gördünüz, arının renginden de belli, hepsi Anadolu arısı. Bu kadar arı Anadolu arısı. Ve ne oldu biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Bakın arılar bölmüşüm, analarını değiştirdiğim oldu, yenilediklerim oldu, kendi içinde bazı az da olsa oğul atanlar oldu. Hiçbir tane arı bile, bir tane arı bile çiftleşmeden gelmediği olmadı. Bir tane arının anayı yenilediği olmadı. Anayı beğenmediği olmadı. İşte anayı keseyim bir daha yapayım gibi durumlar olmadı arkadaşlar. Bitti o işler. Ama 2 sene önce bu işler bende de vardı. Ben de diyordum acaba ya bende arı kuşu yok ama nereden ne oldu da acaba yolunu mu bulamadı? Bu arıları arı kuşları mı kesiyor? Niye gelmiyor falan. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Eğer arılarınız geri gelmiyorsa siz öyle zannediyorsunuzdur. Arılar bunu beğenmiyordur. Bölge arısı beslemiyorsunuzdur. Giden arının gelmeme gibi bir durum olmaz. Bu arılar on binlerce yıldır zaten bu şekilde çiftleşmiş gelmiş. Kendisi onu orada tehlikeli bulsa o zaman da çıkmaz. Yani şöyle düşünün. Havada milyonlarca arı var. Milyonlarca arı var. Yani arı kuşu gidip de ana arıyı mı kesecek arkadaş? Bu neden kaynaklanıyor? Bölge arısı beslemediği için arılar ana arıyı beğenmiyor. Kendisi kesiyor. Bir daha yapmaya çalışıyor. Çiftleşmeye çıkıyor. Fizyolojisinde başka sıkıntılar oluyor. Çünkü bölge arısı değil. Buraya adapte arılar değildi arkadaşlar. Ben şimdi arılarımın tamamını Anadolu arısına çevirdim. Tamamını yerli yaptım. Bizim bölge arısı yaptım ve hiçbir sorunum kalmadı. En son çiftleşen arımı da az önce size gösterdim. Yumurtaya gelmiş. Maşallah kuzu gibi. Parmak gibi ana arı gördünüz. Ya şurada bir tane sorun yaşadığım arı yok. Bir tane. Vallahi billahi bir tane arı yok arkadaşlar. Yani o yüzden Arıcı kesinlikle yani arıya kabahat kesmeyecek arkadaş. Kabahat hep bizde. Biz insan nereye girdiysek, neye el attıysak doğayı orada bozmuşuz arkadaşlar. Bu konu bununla alakalı bir durum. Ya şurada istediğinizde yani diyorum ya, kameraları kapıp gelin. Yani Köy TV, işte diğer kanallar, hocalarımız, arıcılık birimleri, Tarım Bakanlığı, gelin size göstereyim diyorum arıların durumunu. Ya burada ben sağlıklı bölge arıcılığı yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde kimyasal kullanmıyorum. Hiçbir şekilde arıya dışarıdan bir madde vermiyorum. Anlatabildim mi? Yani ne protein kullanıyorum, ne vitamin kullanıyorum. Ben polenle besliyorum arılarımı. Ama arıları gördünüz, bomba gibi. Geçen ballarını da gösterdim. Ve bir tane ana arıyı yenilemediler sevgili arkadaşlar. Bir tane çiftleşip gelen işini bitirdi. Daha ne anlatayım ben size? Siz hala dışarısının arılarına imrenin. Hala burada buraya uyum sağlamayacak, size sorun çıkaracak arılarla devam edin. Ya ana arı çiftleşiyor. Geliyor yumurtayı atıyor. Beğenmiyorlar daha sonra ana arıyı. Kesiyorlar, o yumurtadan bir daha üretmeye çalışıyorlar. Ama gen yanlış, gen. Gende sıkıntılar var. O bir daha yapıyor, bir daha yapıyor. Arıcı da diyor ki ne bu abi diyor, bu sene bir sürü sıkıntı yaşadım. Kardeşim sıkıntı doğada değil, doğada bizde. Durmadan arı getiriyoruz dışarıdan. Durmadan. Bak ne diyorum şuraya. Vallahi billahi bir tane arı yenilemedi kendini. Şey yapan, oğlak açan mesela <coughs> pardon, oğlak açan arı gitti anasını şey yaptı, çiftleşti geldi. Benim böldüğüm bunca arı çiftleşti geldi. Hiçbiri anayı yenilemedi. Hepsi her seferinde çiftleşti ve işine devam etti. Böyle bir güzellik yok ya. Aldığım arı benim arım, bitti. Bir daha ne anayı yeniliyor ne bir şey yapıyor. Allah'ın izniyle bu kadar arı kıştan da böyle çıkacak Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere.